12 numaraya verin arkadaşlar. Ee, Bilim Kurulu'ndan bir e, Profesör Doktor Mehmet Ceyhan diyor ki koronavirüs kontrolden çıktı. Mehmet Ali Önel ne düşünür? Koronavirüs kontrolden mi çıktı?
Ee, aslında tabii
İsterseniz hem ayağa da kalkalım. 12 numara arkadaşlar.
rakamlar e, hocayı yalanlıyor ama Mehmet Ceyhan ısrarla e, e, koronavirüsün kontrolden çıktığını iddia ediyor.
Mehmet Ceyhan diyor ki
Belki de birileri aslında koronavirüsün kontrolden çıkmasını istiyor küresel çapta. Mehmet Ceyhan da e, belki de onların bir anlamda Türkiye'deki e, aktarıcılığını yapıyor diyelim.
bu değil arkadaşlar.
E, şundan e, rakamlara bakın. E, Sağlık Bakanlığı resmi verilerine göre e, 40 bin civarında test yapılırken Covid pozitif sonuçları 1000 civarındaydı. 1000, 1100, 1200 falan. Bugünlerde 100 bin civarında günlük test yapılıyor. Covid sonuçları yine Covid pozitif pozitifler e, aşağı yukarı 1000 civarında, bini biraz geçkin, bini, bini biraz bugün biraz daha artmış gibi.
1300 gibi aralıkta gidip geliyor.
Yani e, daha çok insan e, teste tabi tutuluyor ama çıkan hasta sayısı aslında e, yaz öncesine göre çok daha e, kabul edilebilir, çok daha makul durumda. Hoca bunu söylerken bildiği vardır belki. Belki de e, toplumu hazırlamak istiyorlar çünkü sonbaharda daha fazla artış bekliyorlar. E, ama e, yani e, şunu söylemek lazım. Şimdi bu bilim adamları e, belki de e, iyi niyetle bu açıklamaları yapıyor ama fotoğrafın tamamına baktığınızda aslında başka bir tablo ortaya çıkıyor. Covid evet yani birileri çıkmış Covid yoktur, koronavirüs yoktur diyor. Covid hastalığı yalandır diyor. Bu bunlar marjinal bir kesim. Bu doğru değil. Covid evet var.
Ama abartılıyor mu diyorsunuz?
İnsanları insanları hasta ediyor. E, sonuçları ciddi olabiliyor. Ama yaratılan korku iklimi hastalıktan çok daha fazla şu günde.
11'e verin arkadaşlar.
Yani aslında, aslında başından beri böyle. Yani ne zaman Çin'de insanlar patır patır yollara düştüğünde, o fotoğraflar yayınlandığında e, bütün dünya ayağa kalktı. O kalkış daha devam ediyor. Bakın e, yani yaratılan iklime bakarsanız dünya nüfusunun çok önemli bir kesiminin bugün belki de e, milyonlarca insanın, e, yüz milyonlarca insan ölmüş olması lazımdı. Ama tabloya baktığınızda aslında e, Amerika başta, Avrupa'da birçok ülkede kitlesel eylemler yapıldı. İnsanlar e, kucak kucağa e, balık istifi gibi eylem yaptılar ve bunların hiçbirinin sonucunda beklendiği gibi çok büyük kitlesel e, e, pozitif sonuçlar elde edilmedi.
Çıkmadı.
Yani e, evet hastalık var ama yaratılan korku hastalıktan çok daha fazla. Peki bu neden yapılıyor? Aslında bunu biraz doktor e, Kary Medish, e, bir Amerikalı doktor e, çok iyi izah ediyor.
Evet.
Ha,
26 numara o zaman versin arkadaşlar onu izleyelim.
tabii izleyelim, üzerine konuşalım.
26 numara gelsin. Evet.
Bu aşı normal grip aşısı gibi düşünmeyin.
Aa,
Buradan transhümanizme bağlıyor olayı.
çünkü aslında e, başında şunu söylemek lazım. E, bugün ne yazık ki e, küresel medyada, Türkiye'de de dahil, bütün dünyada aslında e, sadece Dünya Sağlık Örgütü'nün tek tip verilerini izah eden, anlatan, bunları toplumlara empoze eden bilim insanları öne çıkarılıyor. Ama bunların aksi görüşünde olan bir takım bağımsız bilim insanları medyadan dışlanıyor. Kerry Medich aslında bunu yırtmaya çalışan bir Amerikalı uzman doktor. Şunu söylüyor, e, bu aslında sadece basit bir hastalık, basit bir virüs değil. İnsanlık yeni bir noktaya evriliyor, yeni bir tanıma doğru gidiyor. E, daha önce aslında Davos zirvesinde 2018 yılında bunlar konuşulmuştu. O gün konuşulanların aslında adım adım gerçekleştiğini şimdi görüyoruz. Ee, İnsan 2.0 projesinden bahsediyor Kerry Medich. Daha önce, e, önceki yıllarda aslında çok uzun zamandır da daha doğrusu diyelim transhumanizm denen, öjeni denen bir aslında projenin bugün e, yapay zeka ile birleşmiş halinden bahsediyor. İnsan 2.0 denen şey bu aslında. Yani insanın yarı robotlaşmış, yarı makineleşmiş, e, yapay zeka ile etkileşim halinde olabilen, kontrol edilebilen, bir bilgisayar gibi üzerine veri aktarılabilen veya içindeki verilerin bir yapay makine, bir yapay zekaya aktarılabildiği bir insan modelinden bahsediyorlar. Yani ve bunun için de aşının, Covid aşısının kullanılacağını iddia ediyor Doktor Medic.
Çok ilginç.
Çok ilginç.
Şimdi aşıya biz nasıl güveneceğiz bu durumda? O da biraz uzay yarışına döndü.
Ee, yani
Rusya ben buluyorum, Amerika ben buluyorum'a döndü iş. Hani kime güveneceğiz tabii.
ee, peki tamam devam edelim sonra.
30 numarayı hazırlayın arkadaşlar. 30 numarayı izleyelim isterseniz. Çünkü yine çok önemli sözleri var. Arkasından da Bill Gates'i izleyeceğiz ama buyurun hanımefendi neler söylemiş. 30'u verin arkadaşlar. Hocam anlattıkları çok ürkütücü. Tamamen teslim olmuşuz gibi. Ben öyle ben onu anladım.
Ee, eğer kafamızı kuma gömersek varacağımız yer burası. Bunu anlamak gerekiyor. Bakın Türkiye'de aslında bu konuda ben çok bilinçli adımlar attığını düşünmüyorum. Türkiye Gavi denen uluslararası aşı platformuna destek verdi. Gavi kimdir? Gavi Bill Gates'in e, içinde olduğu, Rockefeller Vakfı'nın da ortağı olduğu bir e, uluslararası bir aşı platformudur. Ve bunların e, esas ürünü de ID 2020 projesi. ID 2020 projesi nedir aslında? Doktor Medic'in anlatmış olduğu İnsan 2.0 projesinin e, aslında projelendirilmiş hali diyelim. Şimdi Türkiye aslında koronavirüsten kurtulmaya çalışırken bir taraftan da Dünya Sağlık Örgütü'nün e, verilerini, yönergelerini takip ediyor. Ben başından beri şunu söylüyorum, daha önceki yayınları hatırlarsın. Türkiye kendi milli sağlık politikalarını oluşturmalı.
Evet.
Küresel e, örgütlerin, e, Dünya Sağlık Örgütü gibi örgütlerin etkisinden kurtulmalı. Bakın Türkiye IMF'nin e, küresel bir örgüt olduğunu ve ülkeleri para vererek ele geçirdiğini çok iyi analiz etmiş durumda. Bunu söylüyor. Sayın Cumhurbaşkanı bu defaatle dile getirdi ve Türkiye IMF'den yakasını kurtardı. Ama şimdi Dünya Bankası Türkiye'ye Covid ile mücadele için e, 100 milyon dolar kredi e, açtığını söylüyor. Tabii Türkiye'nin bu krediyi kullanacağına dair bir talep yok ama yani şunu söylüyorlar. E, daha önce Beyaz Rusya'da böyle bir şey Belarus'ta yaptılar. E, Dünya Sağlık Örgütü ve IMF Belarus'a belli bir oranda kredi açtı. E, o kredinin kullanım şartlarını da Covid'le mücadelenin nasıl yapacağına, yapılacağına bağladı. Şimdi Türkiye de bu noktaya doğru gidebilir. Bakın para muslukları açılırken bir taraftan da siz Covid'le şöyle şöyle mücadele edeceksiniz noktasına gelebilir. Bunların amacı bu. Türkiye bu noktada daha uyanık olmak zorunda.
Burada Bill Gates dediniz ya az önce mesela.
Evet.
O zaman tüm bunların üzerine Bill Gates'in sözlerini hatırlayalım mı? Çünkü hani ele geçirileceğiz ve insan nüfusu azaltılacak diyordu Bill Gates.
Şimdi aslında bütün projeler nereye hizmet ediyor? Şuraya. İnsan 2.0 projesi insanların robotlaştırıldığı, dijital köle yapıldığı bir düzenden bahsediyor. Doktor Medici bunu çok iyi anlatıyor. Daha önce Doktor Hariri yine, Harari yine 2018 Davos konuşmasında bunu anlatmıştı. Evet. O onların sözcüsü olarak anlatmıştı ama biz tabii olayın ne olduğunu daha iyi anlıyoruz onların kendi ağzından. Yani bunların hedefi şu aslında. Önümüzdeki yıllarda insan 1.0 denen yani klasik biyolojik insan devrini tamamlayacak. Yeni dönemde e, yarı robotik insan dönemi başlayacak. Makinelerle beraber eşleşen, makinelere bilgi alışverişinde bulunabilen, yapay zekaların adeta biyolojik olarak insan bedeninde tezahür ettiği bir dönemden bahsediyorlar. Ve bunu yapmak için de e, Doktor Medic'in ifadesi, bu iddiası, bu bunu, bunu bu ifade eden daha birçok bağımsız bilim insanı var ama bunlar e, medyada maalesef yer bulamıyor. E, bunun için e, Covid aşısını kullanacaklar. Bakın Covid'in çıkışına bakarsanız, seyrine bakarsanız eğer bunun doğal bir virüs olmadığını, e, insanları e, bir şekilde yaratılan korku iklimiyle birlikte yeni bir döneme geçiş olduğunu aslında çok rahat anlayabilirsiniz. Ama e, maalesef bu yeterince sorgulanmıyor. E, sadece Türkiye'de değil, bütün dünyada aslında böyle. Yani Dünya Sağlık Örgütü almış eline e, e, orkestra çubuğunu bütün dünyanın sağlık politikasını oluşturuyor. Ve buna karşı çıkan ülkelerin de başına bir takım haller geliyor. Beyaz Rusya, Belarusya da bu oldu mesela. E, arkasın e, Belarusya Cumhurbaşkanı e, bu e, Dünya Sağlık Örgütü'nün ve IMF'nin dayatmalarını kabul etmedi. E, muhalefet harekete geçti, sokaklara insanları döktü. Erken seçim yapıldı. Cumhurbaşkanı e, ezici bir çoğunlukla kazandı. Arkasından tekrar sokak hareketleri başladı. Yani aslında küresel hegemonyaya boyun eğmeyen ülkelerin başına e, bir takım haller gelmeye başlıyor.
Belarus'taki gibi işler geliyor.
Türkiye'nin bu noktada dikkatli olması gerekiyor. Yani Dünya Sağlık Örgütü'yle, Dünya Bankası'yla e, sağlık politikalarını konuşurken Türkiye'nin milli duruşundan vazgeçmemesi gerekiyor. Bunu ısrarla altını çizerek söylüyorum.
Peki burada Bill Gates'i hatırlıyoruz hemen. Bill Gates projeyi anlatmıştı Davos'taki konuşmasında. Buyurun bir hatırlayalım.
TEDx konuşmasında evet.
İzleyelim. TEDx konuşması. Evet buyurun.
Doktor değil, biyolog değil, biyoteknolojiden haberi yok ama e, bütün servetini bu alana yatırıyor. Neden?
Sürekli nüfusu azaltacağız diyor her konuşmasında.
Şimdi e, aşıyla nasıl nüfus azaltılır?
Evet.
Yani aşı güya kendisi öyle iddia ediyor.
Çocukları kurtaracağız ama diyor.
İnsanları aslında çocukları kurtarmak için aşı üretiyor güya. İşte Afrika'da insanları denek olarak kullandığını falan kendisi de saklamıyor. E, ama ağzından kaçırıyor aslında bir anlamda. %10-15 nüfusu azaltabiliriz başarılı bir aşıyla diyor. Bak burada yine Doktor Madridge aslında bunu söylüyor. Eğer insanların e, kanına nanoteknolojik bir aşıyı verirseniz insanların vücudundaki bilgileri alabilirsiniz ve insanların vücuduna bir bilgisayar makinesi gibi bilgi yükleyebilirsiniz, data yükleyebilirsiniz. Yani aslında insanları kontrol edebilirsiniz. Başka bir deyişle aslında bir e, makinenin düğmesine basarak milyonlarca, milyarlarca insanın hastalanmasını sağlayabilirsiniz. O insanların depresyona girmesini sağlayabilirsiniz. O insanların belki de birer intihar komandosu gibi hareket etmesini sağlayabilirsiniz.
Bill Gates 48 saat önce
Bu çok tehlikeli bir şey. Bakın dünyanın gittiği yer burası. Yani bu adamlara eğer ki insanlar inanırsa, dünya inanırsa, bu adamlara değer verilirse bu adamların dünyaya götüreceği yer burasıdır. İnsanların köleleştirildiği bir çağdan bahsediyoruz. İnsan 2.0 projesi insanların köleleştiği, dijital köle yapıldığı bir projedir. Bakın bunları gizlemiyorlar. ID 2020 projesini açık olarak savunuyorlar.
A- alenen söyledi.
Bakın biz bunu deri altına implant yerleştirerek, e, verici yerleştirerek insanların sağlığını takip edeceğiz diyerek kamufle ediyorlar. Ama siz bunu yaptığınızda bu teknoloji nasıl kullanacağınızı kim bilebilir? Ancak siz bilebilirsiniz.
48 saat önce Bill Gates şunu söyledi. Covid-19'a yakalanmayan milyonlarca insan da ölecek.
E korkutuyorlar.
Acaba bu aşı projesiyle bağlantılı olabilir mi?
Korkutuyor. Neden korkutuyor? İnsanları e, aslında en başından beri küresel medyanın yaptığı şey de bu. Çin'de başladı, halen devam ediyor.
14 verin arkadaşlar.
İnsanları e, hani e, ölümden korkutup sıtmaya razı etmek mi denir? Yani insanları önce korkutacaksınız. E, küresel çapta korkunç ölümler geliyor diye bunu pompalayacaksınız ki e, birkaç ay içinde aşı çıkacak çok yakındır.
Aşıya razı edecekler.
7-8 tane aşı firması var. Tamamını Bill Gates ve arkasındaki diğer küresel elit aileler e, finanse ediyor. Bu aşılar ortaya çıktığında artık insanların itiraz edecek mecali kalmasın. Bakın bütün bu proje aslında budur. E, Türkiye'de tekrar ben Türkiye'ye dönüyorum. Bakın Bill Gates Tarım Bakanlığı'yla e, bir takım anlaşmalar yapıyor. E, GDO'lu tarımın Türkiye'ye getirilmesi için muhtemelen baskı yapıyor. E, öte taraftan Gavi ile Türkiye anlaşmalar yapıyor. Bakın tekrar altını çiziyorum. Türkiye çok uzun yıllardır, son yıllarda ya belki aşağı yukarı 15-20 yıldır birçok konuda çok önemli adımlar attı. Milli duruşunu sergiledi. Bakın az önce Mete Yarar e, Mavi Vatan'ı anlattı. Türkiye'nin buradaki duruşu takdire şayandır. Ama Türkiye aynı duruşu sağlık politikalarında da göstermek zorundadır. Bu küresel teröristlerin ülkeye etki etmesinin önüne bir duvar çekilmesi gerekiyor. Bunun için de bunların Türkiye'deki anlaşmalarının derhal iptal edilmesi gerekiyor. Bunların aslında Türkiye'den kovulması gerekiyor bir anlamda.